Acaba Ayşegül beni ilk gördüğünde ne düşünecek? Düşer bayılır kesin. O bayılmazsa ben kesin bayılırım. Düşündükçe kalbim ağzımdan çıkacak gibi oluyor. İşte döndüm Ayşegül diyeceğim. Senin için yaşadım. Önce kızacak bana. Tabii. Kesin bir tokat yerim. Sonra bana tokat attığı elini tutarım. Öperim. Sonra sarılırız. Sarılır bana. Biraz ağlarız kesin. Sonra biraz daha sarılırız. Sonra biraz daha... Biraz daha ağlarız kesin. Meltem. Hayırdır?
Kiralık ev mi lazım?
Hayırdır birader?
Benim apartmanın ne oldu? Bana ev sahibi lazım.
Taşındı o dün mü evvelki gün mü ne?
Yıkılıyor buralar. Kentsel dönüşüm.
Benim evim vardı burada, komşularım vardı. Albayım! Nereye taşındı? Burada albay amca oturuyordu. Ümran Hanım vardı.
Vallahi bilmiyorum ki ben de.
Benim eşyalarım vardı ya, kitaplarım vardı.
Ne bileyim kardeşim ben senin kitaplarını.
Ümran Hanım!
Söyle.
Ne yaptın lan, geldin mi?
Ha, az önce.
Ne oldu? Sesin kötü.
Ya Ayşegül'e gittim de. Ayşegül taşınmış.
Ayşegül'e mi gitti?
Ha. Niye, ters bir durum mu var?
Yok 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 bir şey ya.
Meltem'e gittim. Kimse yok. Şimdi benim eve geldim de binayı boşaltmışlar. Kentsel dönüşüyorlarmış.
Ya ben sana söylemeyi unuttum Poyraz. Senin evi yıkıyorlar.
Albay amca nerede peki?
Vallahi bilmiyorum. Bahri ile kalıyor galiba.
Ya Ayşegül, Meltem. Ya telefonunu da aramak istemiyorum şimdi. Ne diyeceğim? Ne haber, nasılsın? Ölmedim ben mi diyeceğim, ne diyeceğim?
Ya bak e, Ayşegül ne bileyim yurt dışına tatile falan gitmiş olabilir oğlum. Bak e, Meltem'i de bilmiyorum. Ben Meltem'le Ayşegül'ü sana bulacağım, tamam mı? Merak etme sen.
Ya tamam, şunu hemen öğren bana ya, ne olur. Bir de ben nerede kalacağım ya?
Sen Eda'da kalacaksın.
Anlamadım.
Şimdi gitme oğlum. Ya ben sana otel motel ayarlarım, bu akşam değil.
E, tamam tamam hadi.
Hadi.
Kesin bir iş çeviriyor bu yine. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.